Tabii Hizbullah malumunuz olduğu üzere bir misilleme saldırısında bulunacağını zaten söylemişti. Neyin misillemesi? Geçtiğimiz Temmuz ayında Hizbullah'ın askeri kumandanı olarak adlandırılan Fuat Şükrü'ye bir suikast gerçekleştirdi İsrail. İsrail zaten dönem dönem Lübnan topraklarında Hizbullah bölgelerine vuruyordu. Hizbullah'ın oradaki işte roket rampalarını, oradaki üslerini, çünkü Güney Lübnan'da aslında biliyoruz ki Lübnan devleti değil, o devletin aslında enformel olarak bir uzantısı olan yarı devlet, yarı devlet dışı bir aktör olarak görebileceğimiz bir ayağı Lübnan devletinin içerisinde, bir ayağı dışarısında Hizbullah örgütü var. Ve Hizbullah örgütü PKK, özür dilerim, İsrail'le çok uzun bir zamandır aslında çatışma içerisinde. Şimdi Fuat Şükrü'nün hayatını kaybetmesi o suikast sonucunda ister istemez Hizbullah'tan bir beklenti oluşturdu. Çünkü sadece Hizbullah değil, Hizbullah'ın yine organik ilişkiler içerisinde olduğu İran'ın da benzer bir problemi var İsrail'le. Çünkü İsrail zaman zaman İran'ın da hem İran'da hem İran dışındaki önemli aktörlerini etkisiz hale getirdi, öldürdü. Yeri geldi Suriye'de İran konsolosluğunu bile vurabildi. İranlı generalleri öldürdü. Ve hatta yine 3 hafta kadar önce İran'da Hamas'ın başkanı İsmail Haniye'yi bir suikast sonucu şehit etmişti. Şimdi hal böyle olunca hem İran'dan hem de Hizbullah'tan giderek artan bir misilleme beklentisi var. İran halen daha o misilleme hakkını saklı tuttuğunu, saldıracağını söylüyor. Ama Hizbullah Fuat Şükrü'nün misillemesini bu geçtiğimiz gün yapmış olduğu saldırıyla aslında gerçekleştirmiş olduğunu ilan etmiş oldu. Hizbullah'ı dinlersek işte 300'ün üzerinde farklı platform üzerinden dronlar, füzeler, roketler İsrail'i hedef aldı ve amacına ulaştığını söyledi Hizbullah. Ama az evvel hocam da bahsettiği üzere artık bu iletişim çağında gerçekten de bir görüntü görmeden olduğunu inanmıyoruz. İran, Hizbullah, İran'ın bölgedeki farklı uzantıları bu görüntüleri sağlayamadığı için zaman zaman animasyonlarla, zaman zaman farklı oluşturulmuş videolarla öyle bir etki oluşturmaya çalışıyor. Ama görünen o ki İsrail'in açıklamasıyla da örtüşen bir şekilde ciddi bir zarar vermedi. Tam tersine İsrail'de buna karşı hatta muhtemelen o roketler ateşlenmeden öncesinden bir önleyici saldırıyla bazı Hizbullah füze ve roket rampalarını hedef almıştı. Şimdi çatışmanın geleceğine baktığımızda hem küresel hem de bölgesel ülkelerin çekindiği temel konu şu: acaba tekrar Hizbullah ve İsrail arasında kontrolden çıkan bir tırmanma görür müyüz? Çünkü zaman zaman Hizbullah ve İsrail bu şekilde bu kontrollü gerginliği zaman zaman kontrolsüz bir noktaya doğru savurabiliyorlar. Bunları geçmişte de gördük. Hatta Hizbullah'ın kurulduğu günlere bile baktığımızda, 82-83 yıllarına baktığımızda o günlerde de yine bir İran, İsrail, Lübnan karmaşası görüyoruz. İsrail'in Lübnan'a bir saldırısı söz konusu, Lübnan'da devam eden bir savaş vardı. Ve Hizbullah'ın daha köklerinden bugüne kadar Pek çok seferler İsrail'le çatışmaların kontrolden çıktığını gördük. En son 2006 yılında, yine üzerinden bayağı bir zaman geçti, bir topyekün savaşa neredeyse bu erişmişti. Tabii topyekün savaş diyoruz ama Hizbullah da günün sonunda devlet dışı aktör olarak, bir ayağı devletin içerisinde bir aktör olarak etkinliği sınırlı. O yüzden
Ama hocam o zaman 3000 üzeri füze saldırısı gerçekleştirmemiş miydi? Bugüne baktığımızda misilleme saldırısı 320'lerde kaldı.
şöyle aslında Hizbullah'ın <clears throat> iddia ettiği hem işte füze, roket envanteri hem de militan sayısı çok fazla gözüküyor. Ama bunlar ne kadar doğru tartışılıyor. Hem bu bahsettiğiniz elindeki füze ve roketlerin sayısının abartılı olduğu söyleniyor. Hem de Hizbullah'ın yine dünyaya deklare ettiği 100 bin silahlı militanın var iddiası çok gerçekçi bulunmuyor. Hizbullah'ın daha bağımsız gözlemcilerle tahmin edilen militan sayısı 20 bin civarında olduğu söyleniyor. Elinde silahlı. Ama şöyle bir avantajı var. Bu 20 bin militanın savaş tecrübesi var. Bu militanlar Suriye sahasında Esad'la işbirliği içerisinde zaman zaman savaştılar muhaliflere karşı. Hatta zaman zaman Türkiye'nin operasyonlarında da karşımızda biz Hizbullah'ı gördük. Afrin gibi bölgelerde. Bir diğer avantaj Hizbullah'ın şu, Hizbullah İsrail sahasına savaşı yayamıyor. İsrail'e gönderdiği roketler bunlar çok etkisiz kalıyor. Çünkü İsrail'in hava savunma sistemleri, Demir Kubbe olsun, işte Davut Sapanı olsun, bunlar alçak irtifadan gelse bile Hizbullah'ın roketleri yine de büyük oranda bunları etkisiz hale getirebiliyor. Ama Hizbullah'ın avantajı şu,
Ne kullanıyorlar mühimmat olarak? Yani duyduğumuz Katyusha mı gerçekten hala, yoksa başka sofistike silahları var mı Hizbullah'ın?
Katyusha dışında halen daha çok sofistike silahlar olduğu söylenmiyor. Tamam, hani Rus yapımı bazı silahlar var, Katyusha gibi. İran'ın da aktardığı bazı silahlar var ama İran teknolojisi de Rusya'dan ve Çin'den beslenen bir teknolojisi. Çok otantik bir teknoloji değil. Ama Hizbullah'ın asıl avantajı şuydu. 2006'da da bunu görmüştük. Ben İsrail sahasında zarar veremiyorum, tamam. Gönderdiğim roketler etkisiz hale geliyor, işte boş sahalara düşüyor. Ama İsrail'i üzerime çektiğimde İsrail'e kayıp verdirebiliyorum. 2006 yılında o zaman da Katyushalar çok başarılı olmadı. Ama Kornet, böyle omuz üstünden atılan işte güdümlü tank savar füzeleri var Hizbullah'ın. 2006 yılında çok sayıda İsrail tankını Lübnan sahasında etkisiz hale getirdi. O zaman hatırlarsanız İsrail'in sınırı aşan Lübnan içerisinde bir kara harekatı vardı. Hava saldırılarını müteakiben, ama Hizbullah bunu savuşturabildi. Çok sayıda militan kaybetti belki ama toprak vermedi bu sefer. Bu sefer İsrail işgal edemedi. Şimdi yine benzer bir senaryoyu bekliyor olabilir. Ve bence Hizbullah elindeki o malzemeyi de beklediği bu savaşa belki de erteliyor. Hepsini kullanmak, eritmek istemiyor. Bir diğer yaptığı şey de şu. Şimdi Katyusha gibi roketler tamam belki bunlar çok etkili olmuyorlar. Hem ateş gücü anlamında çok etkili değiller, hem menzilleri çok yukarıya gitmiyor, çok öteye gitmiyor.
Bu anlamda yok edilebilen, düştüğü yerlerde çok fazla hasar vermeyen silahlar. Ama bu silahlar öte yandan da İsrail'in hava savunma sistemlerini çalıştırıyor ve İsrail'e maddi kayba yol açtırıyor. Yani işte lafın gelişi birkaç bin dolarlık bir füzeyi düşürmek için İsrail on binlerce dolarlık harcama yapıyor. Bu anlamda bir asimetrik avantaja sahip olduğunu düşünüyor Hizbullah. Ama yanıldığı nokta belki şurası: Hizbullah'ın maddi gelirleri, işte İran desteği, kendisinin bulabildiği destek, kendisinin oluşturduğu maddi büyüklük küçük bir büyüklük. Yani İsrail gibi neredeyse sınırsız Amerikan desteğini arkasına alan bir devletin bırakın on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca doları, milyarlarca doları yakabilecek lüksü var. Çünkü her sene İsrail Amerika'dan koşulsuz şartsız 3.3 milyar dolarlık destek alıyor. Savunma bütçesinin %15'ini Amerika'dan doğrudan hibeyle alıyor. Amerika'dan F-35 bizim paramızla alamadığımız uçakları parasını vermeden alabiliyor bu yardım sayesinde. O yüzden Hizbullah belki de bu imkansızlıklar içerisinde İsrail'in asimetrisini bir, İsrail hava savunma sistemlerini yorarak, iki, İsrail'i Lübnan sahasına çekip Lübnan sahasında İsrail'i asker ve tank kaybettirerek telafi etmeye çalışan bir örgüt.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.